Webdriver Torso bir YouTube kanalıdır. Her saniye, her dakika veya her saat bilinmeyen bir videoyu YouTube'a atmaktadır. Kimse bu kanalın sahibini bulamamıştır. YouTube'a bilgisayar üzerinden Webdriver Torso yazdığınızda YouTube kırmızı ve mavi renginde görünecektir. Videolarında da bu böyledir. Her videosunda garip bir ses ve kırmızı mavi renkler beliriyor. Kimse bu esrarengiz kanalın sahibini bulamamıştır ve neden böyle garip videolar attığını sormamıştır. Bu videolarından birini izleyelim. 19 Şubat 2013 tarihinde Elisa Lam adında 21 yaşındaki bir Kanadalı turist kaldığı Cecil isimli otelin su tankerinde ölü bulunmuştu. Ölümü aradan 3 hafta geçtikten sonra oteldeki diğer müşterilerin çeşme suyunun renginin bulanık ve tadının garip olduğu anlamasıyla ortaya çıktı. Ceset 3 haftadır su deposunda yüzmekteydi. Olayı çözmek için araştırmalar yapan polisler asansörün güvenlik kamerasındaki videoyu izlediklerinde ürperdiler. Videoda Elisa bir şeyden kaçmaya çalışıyordu. Asansörün tüm katlarına basıp asansörde saklanıyordu. Ancak bilinmeyen bir sebepten dolayı asansör çalışmıyordu. Bunun üzerine kadın tuhaf hareketler yapıp görünmez biriyle garip bir şekilde konuşuyordu. Konuşurken elleri birdenbire bir insanın yapamayacağı şekilde bükülüyordu. Elisa kadrajdan çıktıktan sonra bir daha hiç geri dönmedi. Asansör ise o gittikten saniyeler sonra çalışmaya başladı ve oteldeki bütün katlara sırasıyla çıkmaya başladı. Asansör üzerinde yapılan incelemede teknik bir arıza bulunamadı. Elisa'nın cesedinin su tankerinden çıkması ise olayı daha da tuhaflaştırdı. Nedeni Elisa'nın iki farklı güvenlik alarmıyla korunan kilitleri kapıları açıp kameralara fark edilmeden çatıya çıkması ve su tankerine tırmanarak kapağını açması ve tankerin içine girdikten sonra tek başına arkadan kapağı kapatması mümkün değildi. Şimdi de videoyu izleyelim.
Garip bir internet sitesi olan bu sitede garip videolar ve garip yazılar yazmaktadır. Tehdit dolu bu yazılardan biri de Tanrınız benim duvarlarımın içinde size yardım edemez. Ama kesindir ki dizlerinizin üstüne çökeceksiniz. Cümlesinde bazı insanların gizli örgütlerle ilişkilendirdiği, bazı insanların ise Illuminati'nin gizli sitelerinden biri olduğu yönündedir. İzleyeceğiniz video bu sitenin videolarından biridir.
Mommy. Bye, Mama. Bye. Bye, Mama. Bye. Bye, Mama. I'm last. I'm last.
22 Kasım 1987'de saat 23.15 saatlerinde Chicago merkezli WTTW isimli televizyon istasyonu kimliği belirlenemeyen birileri tarafından hacklenmiştir ve yayına ürpertici bir video sokulmuştu. Milyonlarca kişinin hiç beklemeden maruz kaldığı tuhaf videoda korkutucu bir maske giyen adam garip bir şekilde inlemekte ve gülmekteydi. 2 dakikaya yakın bir süre boyunca devam eden görüntüler maskeli adamın "Beni yakalamak için geliyorlar, sevginiz yok oluyor" diye bağırmasıyla daha da garipleşti. Bir sürü insan bu kişinin kim olduğunu araştırmaya çalıştı. Fakat ne yaptılarsa işe yaramadı ve başarısız sonuç verdi. Kanalı hacklemek neredeyse imkansızdı. Videoyu izleyelim.
That is stupid. You should talk often with the old ones of your tribe. That is the only way to learn.
I'll get you a hot drink, miss.
Oh, I've seen some dry clothes.
He's a freaking nerd. I think I better check some worse. Oh, Jesus.
As far as I can tell, a massive electric shock. He died instantly.
The generator? Were you always so careful?
Son zamanlarda tüm dünya genelinde açıklanamayan ve anlam verilemeyen bazı uğultular duyulmaktaydı. Bu uğultular gökyüzünden geliyordu. Kanada'nın Terrace şehrinde yaşayan Kimberly Woockey, 29 Ağustos 2013 sabahı gökyüzünden tuhaf seslerle uyanmış ve korkmuş bir halde kamerasını alıp bu durumu bir video kaydına çekmişti. Nereden geldiği bilimsel olarak henüz açıklanamayan bu sesler fizik profesörü P. C. T. Markey kuzey ışıkları tarafından yayılan manyetik dalgalar sonucu oluşabileceğini söyledi. Diğer bir açıklamaya göre düşük frekanslı bu uğultuların kaynağı olan Alaska'nın Gökhane bölgesinde Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri tarafından ortak yürütülen bir proje olan HAARP, Türkçe açılımıyla Yüksek Frekans Aktif Güneşsel Araştırma olduğu yönünde inceleme projesidir. İyonosfer atmosferin üçüncü katmanıdır ve burada gazlar iyonlara ayrılır ve radyo dalgaları yansıtılır.
It's all pictures. It was so long.